Hı, evet.
Önce cinsiyetsizlikle başladılar bunu. Sonra hormonal bozukluklarla devam etti. Şu an baksanıza kaç ya etraftaki, yani kadın dediğin erkek olmak istiyor, erkek dediğin kadın olmak istiyor. Bu cinsi, hani haddim değil, yanlış anlaşılmasın. Herkesin kendi kararı, herkes beni hani yargılamak değil aslında.
Bileceği iş.
Sadece işin nereye geleceğini anlatacağım.
Yo, yargılamıyorsunuz. Küresel bir durumdan bahsediyorsunuz.
Bak, bu işin ne kadar tehlikeli, bu işin ne kadar tehlikeli bir yere gideceğini söyleyeceğim şimdi.
Hı hı. Yoksa herkes istediğini yapabilir.
Bak, bir sonraki evreyi söylüyorum size. Bir sonraki evre uvuzların değişmesi. Transhümanizm yani trans, yani cyborgleşmek, anladın mı?
Ha, anladım.
Makineleşmek.
Kolun, bacağın robot gibi olması.
Bak, insan kendini robotlaştırmaya başlayacak. Önce uzuvlarından başlayacaklar. Bu çok yakın bir tarihte göreceksiniz bunu. Öyle bir PR'la, öyle bir tanıtımla, öyle bir sosyal medyasında, her yerinden medyasında bunu o kadar normalleştirecekler ki saatte 40 kilometreye çıkın abi diyecekler.
Çünkü şöyle diyecek. Bu bacakları takın, çok hızlı koşun, şunu yapın, bunu yapın. Evet.
Öyle bir hal, ondan sonraki evreye geleceğiz. Öyle bir hal alacak ki normal kendi omuzlarıyla yaşayanlar alt sınıf olacak.